Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün orta koridorda Gusion oynayacağım. Abi piklerimiz fena değil. Aa, şu önde giden arkadaşa A P support almasını söylemiştim. üç mid yapacağımı da söylemiştim tabi de. Arkadaş Veil aldı. Bir de Saf aldı. Umarım fidlemez. Ben aslında bir A P C C'si olan bir eee, şampiyon istemiştim yanıma support için. üç mid yapacağımı söyledim çünkü. Arkadaş da Veil aldı. Problem değil. Umarım fidlemez. Hemen burayı hızlıca itip eee Buff'a veya aslında karşıya da gitsek çok iyi olur da. Yok, one one almışlar. Doğru, tamam. Abi karşının pickleri şu an çok iyi. Yani ne kadar meta hero'su varsa aldılar one one hariç. Biz de işte yanlışlıkla saf bastım. Tabii el alışkanlığı olduğu için çarpa. Ee, olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar. Allah kahretsin diyeceğim ama yapacak bir şey yok. Dürtüyor bizim Lolita orada. Rahatsız ediyor. Sıkıntı yok. Ben şu farmı alırsam bir dört olmayı bekleyeceğim arkadaşlar. Gusion'la dört olmadığı sürece, olmadığınız sürece fight yapmayın abi kolay kolay. Çok fazla takılmayacağım arkadaşlar orta koridorda. Ee, hani Gusion gibi hızlı hareket edebilen bir şampiyon aldım. Ee, bunun sebebi hızlıca koridorlara baskın atıp lane'leri düşürüp e, hem lane'leri atmak hem de oyunu erken safhada domine edip oyunu bitirmek arkadaşlar niyetim. Ee, bakalım maç bize neyi gösterecek. Evet, şimdi şu yukarıdaki arkadaşa bir rotasyon atabiliriz. Şu işaret atayım da arkadaşlar belki anlamayabilir. Çünkü sola girdim abi. Sola girdim. Muhtemelen o yeşili sarıya çökmüştür. Oo, kalabalıkmış burası. Şu Franco'yu bir düşürelim abi. Çok kötü attım Q'yu. Neyse çıkalım. Oğlum çektirmeyin şu elemana kendinizi ya. Güzel hasar attı orada biri. Girmeyeceğim tabii ki. Ultim dönerse buraya oynarız. Şurada bir yeşil olacak. Şunu alalım. Veya buraya gelen olursa bunları keserim. Oğlum sen nereden gördün beni lan? Ama ne kadar ayıp. Oğlum gelsene de şunu alalım. Şu rakibin ormanına çökün abi ya. Şaka gibi oyun oynamayın ya. Girmeyeceğim. Burada boş vakit kaybediyoruz abi. Çıkalım. Ah, çok güzel. Kendine çektirdi bizim eleman. Burada bir oyun oynamayı düşünüyorum. Şöyle bunu tekleyelim çıkalım. Oradan bir skor almamız çok iyi oldu abi. Çık geri Lolita. Jav burada mı? Çimde falan pusmuyorsun inşallah Jav. Bizim başımıza iş çıkarma kardeşim. Hanzo nasıl? Güzel mi solo lane? Bak bu elemana bak bak bak.
Sen ecelini arıyorsun değil mi Chang'e? Sana hiç ulti bile atmayacağım. Gerek yok çünkü. Abi şu buff'umuza gidelim de şu buff'a gidince lütfen çarp atmayayım. Unutuyorum çünkü sürekli çarpla girdiğim için. Ee, şu an saf. Hocamın farmına bak be. Şu an saf girdim çünkü abi karşıda çok fazla C C var. Yani bunu yapmaya mecburdum. Safta alınabilir yani. Sakın Lolita sakın. Şu chat'i de kapatacağım zaten. Ne olur ne olmaz. Bizim T R, T R serverinin mükemmel oyuncuları küfür seviyorlar. Kapat abi şu chat'i, hiç uğraşmaya gerek yok. Kapatalım chat'i. Umarım ölmemişizdir. Evet. Chat'i öyle orta kapatam-, kapatmamak lazım. Problem değil arkadaşlar. Ben maçı taşıyacağım. Sıkıntı yok. Domine edeceğiz maçı bir şekilde. Hanzo benim, bizim red'i yürütmesin bak o adam. Oradan farm itip bizim red'i alır. Haritaya bakarak oynayalım abi. Şu red'imizi alalım. Yuzong düşme ona. Ulan oğlum. O düştü abi. Yapacak bir şey yok ona. Hemen hızlıca şu red'imizi alalım abi. Bizim eleman Chang'e'yi kesti. Vallahi helal olsun. Az önce düştü ona. Abi oraya gitsem dakika üçü geçti. Mid kule gidecek. Şaka yapıyorsun. Abi nasıl değmez o ya? Normalde bug'da olur çoğu kişi. Ben olsam o tank oynayan var ya, ben olsaydım o yüzde doksan dokuz kafama değer direkt o Gus'un Q'su. Lan oğlum şu haritaya bakın, görünüşünüz yoksa niye o kadar açılmayın be abi. Ses. Evet, One One buff'ını alıyor. Red'ini alıyor. Abi oyun sesini kapatacağım, kısacağım da e, ses kasmam lazım. Zaten e, sürekli oyun hakkında konuştuğum için oyuna adapte de olamıyorum. Oğlum buraya gelmeyin. Burada bir şey yok be. Abi öldük. Güzel. Bizim Vale çok önde kaldı. Vale arkadaş. Ultiyi kırdıracak. O da benim başıma bela edecek onu. Abi solo lane'lerimiz yalnız görüyor musunuz? Mükemmel. Franco gördün mü kardeşim? Adam bizim orada buff'ı rahat rahat alıyor. Gideceğim bu arada arkadaşa. Kardeşim ah beni bir görsen be.
Kaçmam lazım safı basıp, yapacak bir şey yok. Lan oğlum sakat mısın sen, bir git lan. Abi adamların şu an tek fokusu benim. Başka kimseye fokus oynamıyorlar. Israrla benim üstüme oynuyorlar. Takımın skorları da mükemmel. Javon farmı çok iyi. Karşı A D C'nin farmı çok iyi. Yani takım arkadaşlarınız böyle olunca da bütün yük sizin üstünüze biniyor. Sen nasıl YouTuber'sın, maç taşıyamıyorsun diyorlar sonra. Biz suçlu oluyoruz. Bak. Abi ne işin var orada? Yani lütfen bana söyler misin yani ne işin var orada? Ya ben onu tekleyemedim zaten. Heh, ben de öldüm. Harika. Çok güzel abi. Mükemmel. Şunlara bir yazayım da belki anlarlar ya. Böyle bir saçma maç olamaz ya. Abi YouTube'da yeni değilim. Ee, daha önce de videolarım vardı. Kanalım da vardı. Silmek veya kapatmak durumunda kaldım. Zaten e, yeterli bir seviyede de değildi. O yüzden yeni bir kanal açmak istedim. Ee, camiada da yeni değilim arkadaşlar. Birçok kişiyi tanıyorum. Ee, bu da ikinci hesabım zaten. Birçok hesabım var. Abi çok güzel ya. YouTube kanalıma atacağım ikinci videomda takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beni böyle iyi bir şekilde destekledikleri için, maçı kazanmamam için, kazanmam için değil de kazanmamam için uğraştıkları için. Yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı farm yapacağız. Adam altı K'ya kasmış. Nasıl kasmış o kadar benim de aklım almıyor. Korkumuzdan adam akıllı oyun da oynayamıyoruz. Farm'a bak. Bizim üç bin sekiz yüz farmımız var. Adamların farmına bak sen. Şaka gibi. Güzel, onun fiskesini aldı o. Gördüm seni. Kovalayın. Gel. Gel sülük gibi kovalayın beni. Abi oraya gideceğim. Orada da Franco beni bekliyor. Lan oğlum beni bir salın lan. Sakat mısınız lan? Bak bağımlıya bak ya. İnandı ya. <laughs> Düş. Gel. Bak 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 bak. Yok abi yapacak bir şey yok. <laughs> Bağımlıya bak ya. Adamlar farmı çok önde abi. Yani adam Hanzo aldı. Alt lane'i tutarım dedi. Çok güzel oynuyor. yüz on kaldı ilk pikten. Meta dedi. Oynarız dedi. Güzel. Onun da skoru güzel. Yapacak bir şey yok. Yani yenilsem de atacağım yani bu videoyu.
Ya zaten bayağıdır Gusion'da oynamıyorum arkadaşlar. Elim de soğuk. Hani o kadar kötü oynamadım. Ama yani tek başınıza da bir şey yapamıyorsunuz. Özellikle Gusion gibi meta olmayan bir hero oynadığınız zaman. Bak gel, gel bana gel, gel. Fokus at da bana gel, gel. Sen bir düş. Düşeceğim. Boş ulti attırma bana. Mid kule de gitti. Gitmedi. Şu Wanwan'ı nasıl düşüreceğiz? Ben bu farmla o adamı nasıl tekleyeceğim bilmiyorum. Da daha önce oldu yani. beş K farmla on bir K'lık farm olan iriteleri çok rahatlıkla teklediğim oldu. Gusion böyle bir şampiyon abi yani. Felaket telalını çıkın yeterli Gusion'a. İleride, ileride eğer farmınız iyiyse rahat rahat oynarsınız ama e, benim gibi geriye düşerseniz abi işiniz zor açıkçası. Bir daha sakın o buff'ıma göz dikme. En fazla buff alırsın ama ölürsün. Güzel. Bizim eleman şeyi düşürdü. Biz de şunu keselim bari. Güzel. O da pasife gitti. Şu bağımlı kendimizi çektirmeyelim de. Çok kötü attım Q'yu. Önde minyon olduğunu hiç dikkat etmedim. Yoksa o Javit, Cavit artık adına ne diyorsanız o arkadaşın. Düşecekti. Nasıl Q attım yine. Farmlayacağız abi. Madem rakibi böyle düşürdük. Bunun küçüğü kalmış mı burada? Harika. Harika abi. Fırsat bu fırsat biraz farmlayalım da bari abi. Ağrı şey yapalım ya. Maçı domine edelim. Çok fazla maç oynamada isteğim kalmadı ama zaten. Yani yapacak bir şey yok abi. Maçı nasıl yenebiliriz? Vale'nin, Vale'in veya Lolita'nın ikisinden birinin çok güzel ulti atması lazım. Elemanı düşürürler. Düşürmediler mi? Güzel. Çok güzel düşmedi. Abi şu an ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Adamların tankı bile on bir. Şunu buradan tekleyebilir miyim de arkasına güvenmiyorum. Şu elemanı tekleyelim de en azından. Abi adamların canı full, hasar yemiyor ki bunlar.
Pasif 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 pasif. Abi başka bir Ghost'un da olsa var ya, yemin ederim anında pasif tetiklenir. O adamı tekler, ölmeden de çıkar. Ben anlamıyorum ya. Ya ben bu hero'yu bilmiyorum abi. Neyse, yapacak bir şey yok. O, onu çeker o büyük ihtimalle. Adama support Veil al dedik. Veil al demedim de yani A P support aldık, sıfır beş altı oynuyor. Öteki ben solo lane tutarım dedi. Neyse, başkalarına bahane bulmaya gerek yok abi. Oynayalım. Alırsak alırız, alamazsak da yapacak bir şey yok. Ben bu videoyu atacağım bu kanala. Bir aksilik çıkmazsa. Bir de saf girdik inşallah. Lord'a girmezler. Lord'u çalma ihtimalimiz çok düşük olur o zaman. Şu eleman kanat çıkmadan çıkmıyor güzel. Hasar çıkıyor. Helal. Adamın işi gücü ben ya. Oğlum sapık mısın sen ya? Allah Allah. Lan bak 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 hareketlere bak bak. Bak. Adamdaki hareketlere bak ya. Van gelmiş. Abi böyle isminizi yani benim gibi yanına YouTube eki ekleyerek koyduğunuz zaman adamlar yani yani keyfi olarak koyanlar bile var. Fokuslanıyorlar ya. Yükleniyorlar, abanıyorlar. Git önden. Onu tekledim ben. Kes bunu da kes. Van geldi. Ona sizin siz güzelce bir ulti açtırın da abi adam bizi mahvetsin. Güzel. Bravo. Ve bodozlama gidi abi. Şu bağımlı beni bir rahat bırakırsa ben onu tekleyeceğim bu arada. Sakat ya. Ulan takımda o kadar kişi var, gelip bana fokuslanıyor namussuz herif. Bu arada arkadaşlar oyunda böyle hakaret ediyormuş gibi gözüküyorum da yok, öyle hiç öyle bir alakası yok. Şakasına takılıyorum, öyle kimse alınmasın. Şu elemanı buraya nereye tekliyorsun şu elemanı?
Veil çok güzel bir ulti attın. Ben şuradan saf atıp çıkacağım. Bak bak bak, sadece bana ulti atıyor bak. Kankam şu orada az bir tutun. Lan oğlum. Bak şuna ya. Ben de kafa yedim abi. Yapacak bir şey yok. Vallahi ben de kafa yedim. Saçma sapan skill atıyorum. Sakın. Oğlum bak şuradan vurdurma. Ultiyi açtıracaksın adama. Ona gitmek istememiştim ama en azından ona gidip onu tekleyelim. Bak bak bağımlıya bak bak bak. Bak. Abi helal olsun. Tebrik ederim takım arkadaşlarımı. Teşekkür ederim. Böyle bana güzel bir oyun zevki sundukları için de tebrik ederim tekrardan. Problem değil abi. Atacağım ben bu maçı. Yenilmeme rağmen atacağım. Yapacak bir şey yok. Belki çok iyi ben oynayamadım. Ellerine de sağlık gençler. Vallahi teşekkür ederim. <laughs> İlk kanalıma atacağım böyle sesli videoda bana böyle yardımcı olduğun için. Yan hesabım arkadaşlar zaten Mystic dörtteyim. iki yüz on puandaymışım zaten. Orijinalde diyelim. Bakalım ne hasar atmışız. Evet arkadaş ilk pikten aldı. Sağ olsun. Bir şey demeyeceğim ya. Bunlara nasıl gümüş oyun gümüş verdi ben anlamadım. İyi, sağlık olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah daha sonra yeni videolarda karşınızda olacağım. Eğer oynamamı istediğiniz bir hero varsa e, yorum olarak atabilirsiniz, yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, cici kalın. <laughs>